Arkadaşlar, ben İsmail Bayrak. Bugün sizlerle bir tane PUBG Mobile videosu çekmeye çalışacağız. Bu tarz videolar için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer ağır silah modlarına falan geçeriz diğer bölümlere. Evet arkadaşlar, şu an videoya giriliyor. İkinci yıl dönüm modunda şu an. Diğer modları da indireceğim. Arkadaşlar şu an gidiyoruz ve hemen kapatalım şunu. Arkadaşlar, şu isterseniz modu değiştirelim. Sadece ben ağır silah yapalım. İndirelim. Daha indiriyoruz. Arkadaşlar sizi şey yapmamak için, rahatsız etmemek için oyun sesini biraz şöyle kısacağım. Kapanmıyor. Evet arkadaşlar, şu an size oyun sesi biraz daha az geliyordur umarım. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar başlıyoruz. Evet.
Evet arkadaşlar, şu an geliyor. Bu videoda insanlarla iletişim falan kurmaya çalışacağız. Tabi de günlük izleyeceğiniz bir video olacak. Arkadaşlar şu an geldik buraya. İnsanlar birbirine dövüşüyor. Evet, benim en sevdiğim yer burası arkadaşlar. Ama olmadı. Şimdi arkadaşlar alan biraz küçük. Atlayalım hemen buraya. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, neden bu kadar hızlı indin derseniz ben de bilmiyorum. Ama hile kullanmıyorum. Arkadaşlar iner inmez bir tane silah bulduk. Ama yeter mi bilmiyorum. Arkadaşlar adam var. Adamı öldürmek istiyorum. Headshot. Yok, atamadım. Öldürün onu. Aa, o da düşmanmış. Arkadaşlar öldük. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar başlayalım. Ve şimdi diye düşünüyorum. Şimdi oluyor. Arkadaşlar herhalde açılmayacak diyordum, açıldı. Arkadaşlar şimdi başlayabiliriz. Şu an tek güçlü olan benim. Arkadaşlar benimle beraber oynamak istiyorsanız adım burada 3 numara. Arkadaşlar.
Arkadaşlar beni öldürmemeleri için takım arkadaşlarımı davet ediyorum. Bakayım arkamdalar mı? Yok, değildir. Arkadaşlar daha çok bu tarzda videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şimdi bir tane silah aramaya başlayacağız. Arkadaşlar şu an bir silah bulamadık ama eminim ki şimdi buluruz diyor. Adam olduğu için etrafta biraz hızlı davranmam gerek.
Watch out!
Arkadaşlar full pompalı bulduk maalesef. Ben pompalıyı hiç sevmem. Yani yavaş yavaş şey yapmaya başlarsanız ve yani biraz. Arkadaşlar şimdi takım arkadaşımı davet edeceğim.
Marked a location.
Evet arkadaşlar biraz başarısız oldu ilk iki maçımız. Diğer maçta inanıyorum ben. Yani arkadaşlar ağır silah modu evet yüklenmiş ve artık onunla oynayabiliriz. Arkadaşlar şimdi başlayalım. Arkadaşlar 10 saat içinde açılacak. O zaman bir devam edelim. Eşleştiriliyor.
Arkadaşlar bu videoda insanlarla iletişim kurmaya çalışacağız. Türk insanlar varsa. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an videomuz, şu an oyun açılıyor ve arkadaşlar bir tane Ahmet diye, Kral Ali diye kişiler varmış. Onlarla iletişim kurmaya çalışacağım. Elimden geldiğince. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Tamam.
Yapıyorum.
Arkadaşlar şu an atlam yılbaşı gerçekleştiriyoruz.
2 numara sana istek atacağım, tamam mı? Lobide.
Evet arkadaşlar, oraya bir tane adam indi. Ben de oraya iniyorum. Ay eyvah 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 eyvah. Arkadaşlar şurada inşallah silah vardır, yoksa biz ölürüz.
Hayır. Bu arada. Ya. Açmıyor. Beni gel. Bu telefona ne yaptın?
Arkadaşlar gelecek zamanlarda da headshot.
Evet arkadaşlar, o AKM varmış adamda ama bizim canımız biraz azaldı. Arkadaşlar dürbünle.
İki sus ya. Oo.
Arkadaşlar şimdi eve girelim. Açalım kapıyı. İnşallah adam yoktur.
Bir şey.
Kontrol. Akrep. Arkadaşlar
Ya oyun nasıl ya?
şimdi
Ya ben telefonum ya.
biraz cam basalım. Ay, dürbün açtık. Arkadaşlar orada adam var. Hemen oraya gidip onu öldürmeye çalışıyorum. Arkadaşlar adam var. Geliyor geliyor. Adama fake atıyorum ya baygın halimde. Bu kadar saf adamları çok seviyorum. Bay bay, görüşürüz. Bana da Allah rahmet eylesin bu. Bir de evet. İndirdiler beni. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Daha çok bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.